E Tabii hükümetin gündeminde, asgari ücretliler de gündemindedir, emeklilerde gündemindedir, çalışanlar, ülke ekonomisi. Tabii ki gündemindedir, değildir dersek doğru olmaz. Bu yöneten kişiler, sadece Cumhurbaşkanı Bey, her işle ilgili bir bakanlık var, o bakanlığın personeli var, bununla ilgili çalışma yapan kişiler var. Sadece emeklilerle ilgili gündem nedir diye bakıldığı zaman, emeklilerle ilgili bir iyileştirme, yasa hazırlığı ya kısa vadeli bir çözüm önerisi var mıdır diye baktığımızda maalesef yok. emeklerin gündemde olabilmesi için maalesef Türkiye'de şöyle oluyor işte enflasyon verileri açıklandığında özellikle 6. ay bitimi 1. dönem 2. dönem mesela Haziran ayı geldiğinde işte Haziran ayının enflasyonu açıklanıyor Temmuz ayının güçünde. İşte emeklilere ne verilecek ne olacak ne bitecek böyle bir televizyonlarda basında sıkça yer buluyor. Ya, sonra unutuluyor tekrar Aralık ayı geldiğinde en son Aralık ayının enflasyonu takip eden yılın Ocak ayının güçünde açıklandığında işte emekliler bu yılın işte enflasyon enflasyon farklarını alacak, asgari ücret ne olacak? Tekrar böyle bir e, gündem oluyor. İnsanlar aylıklarını kaç lira artacağını, kaç lira olacağını insandan merak ediyor. Ama arkasından tekrar unutulup gidiyor. Ortaya sorunları böyle bir tespit şeklinde ortaya koyma, çözümü önerileri, bunlarla ilgili herhangi bir çalışma yok. Mesela muhalefet diyor ki Asmıca şu kadar olsun. Olmuyor, konuyu kapatıyor. Emekli aylıkları şu kadar olmalı diyor. Olmuyor, konuyu kapatıyor. Devamında bir devamlılığı yok. Muhalefet çıkıp büyük bunu açıkladı diyor. Ben aynı oranda artış yapıyorum diyor. Tepki olsa bile hükümet onu konuyu orada kapatıyor. O konuyla hiç konuşmuyor. Görmüyor da duymuyor da konuşmuyor da. E ve süreç bu şekilde sonraki aylar böyle bir beklenti içine girerek devam ediyor maalesef. Ama Türkiye'deki sorun sadece emekli ayrıntıları Bugün Dünya Gazetesi'nde bu konuyu yazmaya çalıştım. Türkiye'deki sorun kişilerin çalışırken düşük ayrı kalmaları, düşük aylık almaları nedeniyle bir birikim tasarruf yapamamaları özellikle toplu para almada yaşanan sorunlar. Mesela esnafsınız, küçük bir esnafsınız, emeklilik için hayaller kuruyorsunuz, primlerinizi yatırıyorsunuz. zaten primlerini ödeyebilenler, çoğu ödeyemiyor, ödeyebilenler, emekli olanlar en alttan prim yatırıp emekli olduğunda işte 16 881 lira, 17 bin lira, 18 bin lira bakımdan emekli aile oluyorlar. E, küçük bir esnaf bunun yanında para da biriktirememiş. O emekli ailelerine muhtaç kalmış oluyor. Ücretli çalışanlar herkes kıdem tazminatını alamıyor. İşte e, sık sık iş değiştirenler, iş yeri batıp tazminatını alamayanlar, uzun yıllar çalışsalar bile belli bir oranda kıdem tazminatı, işte kıdem tazminatının tavan rakamı toplu para alabilenler de kıdem tazminatı tavanı fazla artmadığı için çalışanların büyük bir kısmı kıdem tazminatından yararlanamıyor. Yararlananlar da az tutanlarda kıdem tazminatı alıyorlar emekli olduğun zaman. Yani aman aman böyle işin önce para oldu. İşte devlet memurları en bu da avantajlı olanlar en azından devlet memurları belli bir sürenin sonunda devlet memurluğundan ayrılırken ikramiyelerini alabiliyorlar ama bu ikramiye rakamları da çok düşük kaldı. Mesela bir vali, bakın bir günün ise 25 yıl görev almasız neticesinde vali olarak emekli ayrılıyor. 1 bin lira valiye 25 yılın karşılığında bir ikramiye veriliyor. Ya bu değil ama okulunda bir, bir yıl özel mücreti olmuş 1,5-2 bir, milyon. Ya, yani bir vali emekli oluyor, 25 yıl çalışma karşılığında almış olduğu ikramiyle hadi torunumu da ben okuyayım dese ve özel okula torununu göndersek ya torunun bir yıllık okul masrafını karşılayamıyor ya 25 yıllık emeğiyle bu nedenle çalışırken düşük ücretler ancak geçim derdi, elektrik, su, telefon, kira, ve daha temizlik, çocukların masrafları üstü başı derken e, dahi açıktan gidiyor zaten insanlar, kredi kartlarıyla, kredilerle dönmeye çalışıyor. İlk para biriktirme şansı yok, tasarruf şansı yok. E sonrasında emekli oluyor, düşük emektarlığı. Diğer taraftan da olgu bir para alamıyor, alanların da toplu paraları çok düşmüş durumda. Bu nedenle de insanlarda gelecek kaygısı ve endişeler artarak devam ediyor. Şu anda Türkiye'de yaşadığımız gelecek kaygısı, endişesi, parasıyla çalıştığı halde para çalışmazsınız bir şey gitmezsiniz, çalışmazsınız, işsizsinizdir, işsizsinizdir, ya işi yok, gücü yok derler ya. O kişi çalışsa kardeşim elini ayağını tutuyor, çalışsaydın, bir şeyler biriktirseydin, yiyebilirsiniz. Ama iş, elini ayağını tutuyor, çalışıyor, evet, yiyebilirdi. Engelli de çalışabilir. Çalıştı, çabaladı, bunun karşılığında eğitimi bir anlamı yok. Bizim bu kadar uğraşıyorsunuz, yapıyorsunuz ve bunları bunlar derken biri sahte diplomayla gelip sinirinize hiç. Tabi, tabi, hayır. Çağa da fazla ilerleyemiyorlar. Siz gerçek eğitiminizle ilerleyemiyorsunuz. Sonra almış olduğunuz ücret, sonrasında top alamadığınız toplu, ayın, para, devamında da emekli olduktan düşük aylık. Şu anda Türkiye'deki kabaca gerçek sorun burada yatıyor. Çalışan insanlar mutlu değil, Emekli de ayrılırken de mutlu değil. Şunu bana yazanlar var. Ya Özgür Bey ben 2024 yılında emekli aylıkları düşecek diye emekli oldum. Keşke emekli olmasaydım. Ama bunu da o kadar çok anlattı ki. Mesela bir tanesi şöyle yazmıştı. Youtube'da yorumlarda gördüm. Ya Özgür Bey insanları gaza getirdiniz. Ben değişimle beraber gaza geldim. Emekli oldum. Bir keşke emekli olmaz dedim. Hayır biz hiç kimseye ilaza getirmedik. Tam tersi. Bakın bununla ilgili 4-5 tane video hazırladım. İyi düşünün dedim. Gelirinizi bir tarafa koyun. Emekli aylığınızı bir tarafa koyun. Size şu anda cebinize maaş olarak 80 bin lira giriyorsa emekli olduğunuzda 30 bin lira alacaksanız iki kere düşünün. Emekli aylığınızda bir miktar düşme olabilir ama bakın gelirinizdeki azalmaya dikkat edin. Nasıl bir yol izlemenizi ee, nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini uzun uzun anlattım. Yani emek dairekleri düşüyor. Boşa boşa giden emekli oğlum diyemem dedim. Sonra dedim ki güzel takip etmeyenler. işte emek dairekleri düşüyor hemen emekli oldun. Ben bunu demedim. Onu diyenler var. Onu diyenlere gidip söyleyeceksiniz. Yani, yani ben çok iyi atlıyorum. Ya falan haricinden videolarınız yayında zaten. ya yani benim işte 2024'de mi emekli olayım? 2025'de emekli olayım? Açsınlar o videoyu. İzlesinler. Ben nasıl yönlendirmeye çalışmışım bilgim doğrusunda, Ne, ne kadar da doğru yaptığımız ortada. <laughs> emekli olanlara pişman olabilirsiniz diyordum. Şimdi emekli olanlara bakın pişman olduk diyorlar. Çünkü emekli olup da örnek veriyorum 100 bin lira maaşla bir yerde çalışan emekli olup 40 bin lira alıyor. E şimdi işte bulamıyor. E 40 bin lira da yetmiyor. Adam ne yapacak şimdi? Taptırır. Yani şimdi 2025 2026 emekli piyani için de aynı şey geçerli. Şimdi aynı şeysiz söz konusu aynı oranda yani, şimdi 2024'ten 2025'e yüzde %31 bir kayıp oldu. Ciddi bir kayıptı. ha gerçekten artık emekliliğini düşünenlerdi 2025'te ben zaten emekli olacağım diyenler. Aman dedim 2024'te emekli olum. Zaten emekli olacaksanız 2025'te %31 kayıp yaşamayın. 2024'te emekli olun. Ya, siz emekli olduktan sonra aynı tutarlardan bir iş bulacaksanız ee, yine emekli olun. Emekli aylığınızı alırken diğer taraftan çalışma imkanınız varsa çalışın. Çalışma imkanınız yoksa ona göre iş bulma imkanınız var mı? Bu konuyu iyi değerlendirin. Ama şimdi 2025'ler 2026'ya girerken aynı oranda bir düşme söz konusu olmayacak. %10 bir bir arasında bir düşme olur. Büyük ihtimalle %5 gibi %6 gibi belki daha az da olabilir. Bu yıllık enflasyonla ortaya çıkacak. Bu nedenle de bir tane şey söylüyorum. %5 %6 da Fena bir oran değil. Bu nedenle e, ben zaten Özgür Bey 2026'da emekli olmayı düşünüyorum diyorsanız 2025'in sonunda emekli olur, resim. orası. emekli. bir Ama aşırı durumunuz varsa iyi analiz yapın. Bu işin uzmanlarıyla görüşün. Yani ben ya o kadar çok kişiyle görüştüm ki ben geçen gün. İlker hatırlıyorum ki görüşürüm. Şimdi beni arıyorlar. Özgür Bey ben emekli olayım mı olmayayım mı? Derinlemesine konuyu ele alıyoruz. Maaşına bakıyoruz kelimelerine bakıyoruz. Emekli olma kaç lira alacak? Emekli olursa emekli aynı kaç liraya çıkar? Emekli olmazsa kaç liraya düşer? Bunda da, <laughs> da hiç beraber değerlendirmeden üstün körü bilgiler vermek çok doğru olmaz. Tabii ki kişiye göre değişiyor. Sol değişiyor. değişiyor. farklı oluyor ama şunu hala mesela anlamayanlar var. Hani bu e, 2024'ten 2025'e 2025'ten 2026'ya girerken bu maaşlar e neden düşüyor? Neden oranlar değişiyor mesela? Geçen sene %30 iken bu sene neden e %10 düşecek? Bunu hala mesela anlayamayanlar var. ya yani niye düşüyor maaşlar diye. E olduğu bir açıklarsanız çok sevinirim. bir şey Her zaman emek, her zaman, her yıl demek aylığında düşme olmaz. Bir önceki yılın güncelleme kat ile emekli ayda hesaplandığı için bir önceki yıl enflasyon yüksek, sonraki yıl düşme, düşme eğiliminde ise düşer emekli aylıkları sonraki yıllarda düşer. Ama tam tersi olursa emekli aylıklarında enflasyon yükseldiği yıllarda da örnek veriyorum. Geçen yıla göre bu yıl enflasyonun daha düşük çıkacağını biliyoruz. Ona göre de emekli aile için müracaatta bulunanların 2025'te daha avantajlı olacağını söylüyoruz. Kime göre? 2026'ya göre. Ama diyelim ki tam tersi olsa olağanüstü bir durum olup da yıl sonu doğru enflasyon beklenmedik bir şekilde artarsa bu sefer de tam tersi olur. Bu durumda da sonraki yılda emekli olmak avantajlı hale de gelebilir.